Dinleyicilerine, Sınır TV dinle, hepsine armağan olsun.
Aynen. Anam zaten sizin binada bir kamyon televizyon var abi. Her tarafta.
Allah'ım, Allah'ım daha çok versin ona.
Allah daha çok versin. Ama acık da bağ.
Vallahi işte burada berabersek onun sayesinde.
Aynen öyle.
Değil mi?
Gönül adamı.
Ben istiyorum seneye 3 tane Tarkan alasın.
Gönül adamı.
Vallahi.
Bir de programdan sonra bir çorba ısmarlarsa iyi olacak da. Bakın ona bakacağız şimdi.
Sen kelle paça mı seversin, işkembe mi, tuzlama mı?
Onu ayarla.
Ayarlar.
Onu ayarla. Telefonu etmiştir o bir yerde.
Sakın mercimek deme.
İzzet abi her anı yemek düşünüyor. Her anı yani yemek düşünmediği bir anı yok yani.
Sen varsın yanında, onun için sen varsın. Sen varsın diye.
Çalışın işte diyorum ya. Adam saat 2'de kalkıp da yemek düşünen adamdan ne beklersin? <laughs>
Abi yaşımda 32. Yiyeceğim tabii.
Ama abi
Yaşımda 32.
eritiyor. Eritiyor, bizim gibi depolamıyor.
Bak şimdi.
Alkışların güzeli Şevket Doğan'a gelsin.
Evet.
Haydi bakalım.
Alkışların güzeli sazlarımıza gelsin.
Evet.
Bize bir dem versinler.
Hocalarımıza gelsin bakalım. Haydi bakalım.
Daha 21 yaşındaydın. Küçücük bir dişin ağrıdı. Kanser dediler. Göçtün buralardan. Beğenmedin buraları. Ahiretlik oldun. Bir yetim yavruyu geride koydun. Dünya yalan. Her şey yalan. Sadece ve sadece ölüm gerçekmiş. Ölüm. Yedin yavrum, ömrün yedin. Daha taze gelin idin. Yedin yavrum, ömrün yedin. Daha taze gelin idin. Bir zalimden kurşunu yedin, sana kıyan eller yana. Bir haindan kurşun yedin, sana kıyan eller yana, eller yana.
Vay vay vay.
Güzel yavrum, ben öleyim, tabutlara ben gireyim.
Güzel yavrum ben öleyim, mezarlara ben gireyim. Uyan yavrum seni seveyim, sana kıyan eller yana, eller yana. Oy. Yavrum ben öleyim, sana kıyan eller yana, eller yana. Oh. Bir özlemim vardı, şimdi nerede? Kara topraklar altında yatar kabrinde. Bir öksüzü şimdi koydu geride. Dünya yalan, dünya yalan, her şey yalan. Ölüm gerçekmiş, ölüm gerçekmiş. Ağıt yaktım yavrum sana, buladılar kızıl kana. Ağıt yaktım yavrum sana, buladılar kızıl kana. Yazdım mezar taşlarına, sana kıyan eller yana. Yazdım mezar taşlarına, sana kıyan eller yana, eller yana. Ay. Güzel yavrum ölemezsin, tabutlara giremezsin. Güzel yavrum ölemezsin, mezarlara giremezsin. Uyan yavrum ben öleyim, tabutlara ben gireyim, ben gireyim.
Sabahtan bir davul çalar, tokmağı tozumdan beter oy. Oy oy. Vicdanında ar kalmamış, utanı da mar kalmamış ha. Ha babam ha, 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 de babam de, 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 ha babam ha, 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 de babam de.
De babam de. Helal olsun. Haydi Ekin TV, Vadi TV. Haydi bakalım.
Çek, oh! Salla, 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 salla.
Çap bir.
Ha, ha.
Ay ay ay.
Dırdırırları bilmez, dedikodudan hiç hoşlanmaz. Gönlüm ne derse desin, işine bakıyor Şevket. Zilleri takıyor Şevket, İşine bakıyor Şevket.
Şevket.
Zilleri takıyor Şevket.
Hey. Haydi Şevket. Haydi Şevket.
Ben gibi oynayamaz, kendini ateşe alsa ben gibi kıvıramaz. Köçek mi oldu Şevket? Zilleri takıver Şevket.
Şevket.
Denize gidiyor Şevket.
Şevket.
Kendini biliyor Şevket. Oh! Saksıları yürüyor, ne yapsa yeri buluyor. Bu saksılar eve gidecek, evde pilav pişirecek. İşine bakıyor Şevket, zilleri takıyor Şevket.
Oy Şevket.
Göbekleri atıyor Şevket.
Şevket.
Lan Şevket!
Oyna Şevket.
Kıvır Şevket, salla!
Oy.
Salla Şevket, salla! Ver!
Haydi Şevket.
Orçu, tavana çık abi. Meyan ver. Oh! Salla!
Oyna.
Salla! Aş! Sağdan, soldan, sağdan, soldan. Kıvır Şevket.
Lap libi lap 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 lap.
Oyna Şevket.
Hayır, şarkının en sonu o. Final bölümü.
Final bölümü.
Bak bir daha yapalım abi. İşine bakıyor Şevket.
Şevket. Ay, görüyor Şevket.
Sallıyor da Şevket. Lap libi lap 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 lap.
Yüreğine sağlık. Evet.
Diyecek bir şey yok.
Bak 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 bak. Sevgili yönetim kurulu başkanımız dedim ya Tokat'a gitti. Bir dur da kamerayı bir zoomlasın. Nemli eylem.
Bak.
Dur.
Allah aşkına ver ya. La ben onu zomlatacağım. Vallahi zomlatacağım. Bir de kamera.
Nerede? Vay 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 vay. Kameraman kardeşimiz alsın bakalım. Bak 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 bak. Erbaa Tokat'tan geldi bu. Eniştesine bakıyor, bakıyor. Duyuyor musun beni?
Evet.
Allah'ım. Küpe de yapıyor.
Eve gidince hatuna vereceğim.
Yapma. İki tane mi götüreceksin hatuna?
Evet. İzzet abi arka tarafa doğru da gönder.
Evet. Şöyle kardeşlerimize de bir tane ikram edelim. Evet. Erük var, kiraz var, Erbaa'dan gelmiş. Aslanlar gibi. Evet. Sevgili Yönetim Kurulu Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle nazik davetin bizi memnun etti. Yarım elma. Evet. Evet.
O konuşsun.
Vallahi abi dalından toplamış biliyor musun? Dalından toplamış şöyle.
Zaten bunlar dalda yetişiyor.
Evet. Bahar Hanım gel. Bahar Hanım gel. Ne söyleyeceğim bize?
Yer olur. Söylesem olur.
Dım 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 dım. Haydi gelsin bakalım.
Dım dım olsun.
Ver hocam.
Hım hım yer.
Dım dım yer. Kaç numara?
Evet evet bu. Evet.
Haydi bakalım.
Evet, doğru.
Helal olsun. Oy! Dım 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 yar. Dım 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 yar.
Yassıya kadar gelmedin, gözlerimi yumdum yar. Yassıya kadar gelmedin, gözlerimi yumdum yar. Aman da aman yar, vay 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 da vay vay yar. Aman da hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Entaresinden biçtim, yanıma ben düştüm, ne talihsiz başım var. Yâre düştüm, ne talihsiz başım var. Hayırsız yâre düştüm, aman da hım yar. Vıy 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 da vıy vıy yar, aman da hım yar. Vıy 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 da vıy vıy yar. Entarisi tireden, su doldurur dere. Tek canımız sağ olsun, malı veren yaradan. Tek canımız sağ olsun, malı veren yaradan. Hım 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 da hım hım yar, vıy vıy da vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Entaresinden biçtim, ataşına ben düştüm, ne talihsiz başım var. Hayırsız yâre düştüm, ne talihsiz başım var. Vefasız yâre düştüm, hım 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 da hım hım yar. Vıy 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 da vıy vıy yar, hım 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 da hım hım yar. Vıy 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 da vıy vıy yar.
Allah Allah.
Hocam gerçekten <laughs> senin enerjine şarkının sözlerini unutuyorum. Oynamaya kaptırıyorum kendimi. O kadar çok hareketli ki hocam.
Vay vay. Az evvel reklama girdik ya.